Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre YouTube'a ara vermiştik. O sürede biliyorsunuz Elif'in düğün zamanına denk gelmişti. Ee, o zamanlarda düğün alışverişiydi, bohçaydı vesaire, çeyiz gelme gitme o tarz şeyleri çekemedik. En son boş ev vlog tarzında çekmiştik. Şimdi de ayrıntılı bir şekilde ev turu olaraktan sizlere göstereceğiz. Videomuzu başlatalım. Girişimiz bu şekilde. Girişin hemen sağ tarafında salonu var. Salonun yan tarafında da mutfakla oturma odası bir. Ondan sonra uzun kısa bir hol var. Orada da diğer odalara bölünüyor. İlerleyen dakikalarda zaten sizlere oraları da göstereceğiz. Girişte girdiğimiz zaman arkadaşlar hemen sol tarafında vestiyeri var. Şu şekilde açtığımızda şu anlık ayakkabılarını koymuşlar. Daha tam yerleştir, yerleşme yapmadılar. Şu şekilde de arkadaşlar Elif kendi ayakkabılarını koymuş. İki katlı da çekmecesi var arkadaşlar. Üst tarafına havlularını yerleştirmiş. Alt tarafına da seccadeleri. Şunu da arkadaşlar ısrarla göstermemi istedi. Kendisi işlemiş. Evet. Turunculu, mavili, grili. Etamin. Kanepçe diyen de var, etamin diyen de var. Her neyse. Evet arkadaşlar, giriş bu bölüm bu şekilde. Hemen sağ tarafında dediğim gibi salon var. Şimdi sizlere salonu göstereceğiz. Şu şekilde. Salona girdiğimizde girişin hemen sağ tarafında bu şekilde kahverengi ahşap desenli konsolu var. Konsolun da kendiliğinden e, aynası var. Yukarıda da gördüğünüz gibi. Konsolun arkadaşlar içerisinde de bu bölümde kahvaltı takımı ve çay seti var. Yan tarafında da arkadaşlar yemek takımı. Üstünde de arkadaşlar bölmeli çekmecesi var ama şu an koltuk geldiği için tam gösteremiyorum. Hemen yan tarafında da su takımı. Şu şekilde. Konsolun arkadaşlar konsolu konsola geçtikten sonra gri renkte Chester koltuk. Koltuğun üzerinde de duvar tablosu. Arkadaşlar koltuğu geçtiğimiz zaman direkt şu tarafa geldiğimizde bölmeli bir duvar var. Orayı da bu şekilde en iyi masa takımı olur diyerekten masa ve sandalyesini yerleştirmiş. Normalde sandalyelerin hepsi gri şeklindeydi. Kendisi odaya uyum sağlasın diye ikisini yeşil yaptı. Arkadaşlar masada açılan masa istediği zaman büyütüp istediği zaman da küçültebiliyor. Hemen arkadaşlar masanın diğer tarafına geldiğimiz zaman da ikili berjeri var. Berjeri var. Şu an ışıktan dolayı tam net olmuyordur.
Gri renkte de arkadaşlar, o da griye daha çok ağırlık olduğu için gri renkte fon seçti. Düz beyazda tül ama simli, kendiliğinden bir simi var. Şu an e, akşam olmadığı için tam belli değil ama ışığı da zaten belli ettiği zaman gözüküyor. Arkadaşlar e, arkasında da Fransız balkonu var ama şu an perde denk geldiği için size gösteremeyeceğim. Ortasında da e, perde aksesuar mı diyeyim, tokmak mı diyeyim, ne derseniz o şekilde. Hemen arkadaşlar ikili berjerlerin yanından geldiğimiz zaman da burada bir tane kapı var. Balkona çıkıyor. Ama kendisi burayı kullanmıyor çünkü oturma odası ile ikisi aynı balkon olduğu için burayı kapattı. Hemen arkadaşlar burada da yeşil renkte koltuk. Bu şekilde arkadaşlar. Yeşil ve gri renkte de arkadaşlar halı seçmiş. Kusura bakmayın, e, uzun bir aradan sonra yeni video çektiğim için biraz konuşmakta zorluk çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar odası. Odaya da uygun arkadaşlar seccadesi olduğu için onu da buraya koymuş. Evet arkadaşlar, salondan çıktığımız zaman da burada bir tane, yani bu şekilde bir kapı var. Burada da mutfakla oturma odası. Kapat şunu. Mutfakla oturma odası var. <laughs> Şimdi oraya giriyoruz arkadaşlar. Zaten e, girdiğimiz zaman arkadaşlar mutfak bölümü direkt karşıda oluyor kapının. Girişteki duvarda mavili beyazlı e, duvar tablosu var. Çünkü o da mavi ve beyaza yatkın. Girişin hemen karşısında arkadaşlar buzdolabı var. Buzdolabının üstünde de birkaç resim, magnet, süs vesaire şeyler var. Ama şu resmi size göstermek istiyorum. Duyguya <laughs> yaklaştı. Çok komik. Sanki ağladım ağlayacağım gibi bir yüz ifadesi oluşmuş.
Neyse. Buzdolabından sonra arkadaşlar mutfak tezgahı ve e, mutfak dolabı var. Hemen sizlere onları göstermeye başlayayım. Bu bölümde arkadaşlar günlük e, bardak, çay bardağı, e, sonra fincan, kahve yanı bardakları var. Yan tarafta da arkadaşlar günlük yemek takımı, servis, pasta tabakları, o tarz şeyler var. Diğer yan tarafta da arkadaşlar e, kupa, sonra dondurma kupları ya da pasta kupları, o tarz şeyler. Buradan sonra da ankastre serisi var. Şu şekilde. Hemen yan taraftaki dolapta da arkadaşlar granit e, yemek tencere, yani granit tencereleri, sonra pasta e, kalıbı, bir tane de tepsi var. Hemen alt taraftaki tezgahın üstünde de arkadaşlar baharat takımı, sonra tepsi, yağdanlık, o tarz şeyleri koymuş. Diğer üst dolabı da arkadaşlar şöyle çelik tencere ve çaydan. Burada da arkadaşlar granit takımının devamı. Sonra arkadaşlar şurada da küçük ev aletleri bu bölüme koymuş. Alt tarafında da bulaşık makinesi. Sonra arkadaşlar hemen e, şu tarafa geçelim. Odasına L şeklinde krem renginde e, koltuk tercih, takımı tercih etmiş. Mavili, grili. Mavi ve gri ağırlıklı olduğu için halısını da aynı şekilde o renk tonlarında seçim yapmış. Perdesini de arkadaşlar burası e, bir bölümü mutfağın tarafındaki pencerede kaldığı için fon diktirme gereksinimi duymadı. Şurada da bölme olduğu için biraz abes kaçacak gibi görüntü olacağı için fon tercih etmedi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar kapının arkasına doğru arkasına doğru geldiğinde de T V ve ünitesi var. Tam konuşamamaya başladım gitgide. Az önce arkadaşlar gösterdiğim balkonda burası. Şu şekilde giriş yapıyoruz. Burası da salon zaten. Çok fazla göstermeye gerek yok. Güneş var.
Evet arkadaşlar, e, oturma odasından çıktıktan sonra bu tarafa geçeceğiz ama önce e, burası daha aydınlık olduğu için holün halısı da arkadaşlar cappuccino ve krem renginde. Arkadaşlar e, düz devam ettiğimiz zaman önce şurada girişte duvar tablosu var şu şekilde. Sonra hemen karşısında arkadaşlar, yani koridorun devamında lavabo var. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar devam ettiğimizde şöyle ayrı bir bölmeli bölüm var. Buraya da e, çamaşır makinesini yerleştirmiş. Üzerinde de lif, o tarz şeyler var. Üstüne de arkadaşlar ama şey daha yerleştirme olmamıştı bazı şeyler. Normalde dolap olacak, onları oraya yerleştirdi. Şu anlık burada duruyor. Sonra arkadaşlar düz devam ettiğimizde şu şekilde banyoya giriş yapıyoruz. Hop. Banyonun da arkadaşlar beyaz, pembe şeklinde. Yani pek anlatacak bir şey yok yani banyo. Normal sıradan bir banyo. Banyodan çıktığımız zaman hemen banyonun karşısında da çocuk odası var ama şu an e, boş şeklinde kullanıyor. Şu şekilde şu anlık ütüsüymüş, süpürgesiymiş. O tarz şeylerini koyuyor. Yani çocuk odası olacağı için arkadaşlar buraya halı ya da tül vesaire o tarz şeylerini daha almadı. Boş şeklinde kalıyor. Kutuyu da soracak olursanız <laughs> arkadaşlar, e, televizyonun garanti belgesi bu kutuymuş. O yüzden atılmaması gerekmiş. En uygun da burada duruyor. Balkona koysak ıslanır. Ondan sonra yatak odasıyla devam ediyoruz. Arkasının parlaklıktan dolayı tam açmayalım. Işık geliyor, gözükmüyor. Arkadaşlar hemen girişte e, makyaj masası var. Şu şekilde.
E, halısını da arkadaşlar beyaz renkte tercih etti. Makyaj masasından sonra da arkadaşlar bir tane komodini var. Sonra da yatak zaten karyola yatak. Aynı şekilde e, komodinin bir tane de burada var. Burada arkadaşlar tülü düz, sade. Altında işte danteli varmış. <laughs> Ben yeni fark ettim. Sonra arkadaşlar fonu da e, yatak örtüsüne ile birebir aynı olduğu için deseni ve rengi griden yana tercih etti. Şu şekilde de zaten görüyorsunuz. Hemen arkadaşlar yatağın ayak ucu bölümünde de yatağın ayak ucu bölümünde de bu şekilde e, puflu sandık var. İçinde de arkadaşlar pikeymiş, nevresimmiş. E, bu tarz şeyleri zaten önceki videolarda göstermiştik. Şimdi açıp göstermeye gerek yok. Bir de onunla uğraşamam. Bu şekilde arkadaşlar. Yeşil renkte aynı renklerle puf sandığı var. Hemen arkadaşlar diyeceksiniz elbise dolabı nerede? <laughs> Elbise dolabı. Buraya da mı dedim? Elbise dolabı da arkadaşlar ayrı bir odada. Şöyle arkadaşlar giriş yaptığımızda da elbise dolabını ben göstereyim ve sen gözük. Ahşap desenli arkadaşlar şu şekilde elbise dolabı var. Alan küçük olduğu için de arkadaşlar şöyle mor renkte küçük paspas. Şu şekilde arkadaşlar işte elbise dolabı. Buraya da arkadaşlar e, şunları yerleştirmek için dolap yapılacak. Daha kendileri tam eve yerleşmediği için ve evde daha kalmadıkları için o tarz şeyleri sonra yapacaklar. Bu zavallım da herhalde tatile <laughs> gidiyor. Evet arkadaşlar giyinme odası da bu şekilde. Dolabı açıp göstermeye gerek yok. Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.